Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Overwatch videosuna hoş geldiniz. Pharah'ın oynuyoruz. Ve kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bu Pharah'ın çoğu kişi sevmiyordur. Çünkü yukarıdan hep darladığı için ve çok fazla hasar vurduğu için çoğu kişi sevmiyordur arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Şimdi e, videoya başlarken oynadığım karakterin püf noktalarını söyleyecektim size. Pharah'ın hakkında aslında çok bir şey yok. Sadece e, ateş ederken attığınız füzeyi diyeyim artık, bu füze atıyor. Attığınız füzeyi adama doğru atmaya çalışmayın. Böyle yanına falan atın. Patlatın yanında. O zaman e, iyi hasar vurursunuz arkadaşlar.
And away.
Şunu ben aşağıya atıp görüşürüz.
I don't think so.
Abi aşağıya gitmedi ya.
Excellent teamwork.
Enti. Şimdi oğlum burada adam
Health restored.
böyle altına atarsanız ölür. Şimdi hayır bir heyecan yaptım. Bir dakika can alayım.
They outnumber us. Keep it tight.
Kolum çok iyi bu arada.
No one can hide from my
Kanka şu şey öl artık. Adam ölmek bilmedi ya. Şu genci var ya, genci ölmek bilmedi ya. Şaka gibi. Ha, şunu şu taret şu bu karakteri oynayacağız arkadaşlar. Tarete öldüm bu arada.
Returning to battle.
Biraz üzücü oldu ama olsun.
Establishing aerial position.
Enti. Bir de bunun benzinini olabildiğince böyle dikkatli kullanmaya çalışın. Tavsiye ederim.
I've got you. Just
Sen bir öl.
Restoring
Baksana şu tarete ya. Direkt yok etmedik mi ultiyle? Direkt yok ettik. Bir ayak sesi olan sen miydin? Bekleyelim. Ne oldu kanka, bir canım mı kaldı?
Concussive out.
Adam nasıl genci oynuyorsa artık mainlemişim, ne yapmış? Tareti yok edelim.
Taking off.
Öl artık ya, <laughs> genci ölme. Tilt oldum. Ha öldü. Can alalım. Ölmüyor ya. Şaka gibi. Kanka biz ortayı niye kaybediyoruz yine ya?
No.
Taking to the air.
Kanka sen niye buraya geldin ki?
Talon never taught you discipline.
Oğlum. Git buradan. Git buradan. Hey.
Best round.
E, ilk round'u kaybettik. İlk round'u kaybettik. Niye kaybettik? Kötü oldu biraz. Enti. Bizim takım çöp. Okey. Alacağız, dur bakalım. Bir odak şey yapamadım. Bir odaklanamadım. Konuşamadım. Konuşamadım da odaklanamadım da.
Wherever they hide, we will take them out.
Şimdi bir basket atıp totemimizi yapalım. Biz her videoda atmaya çalışıyoruz. Chat.
Pre-flight complete.
<laughs> Tamam, bu oyun bizde. Hop. Ah be, ikincisi enti enti. Tek attık. Direkt yani bitti. Hadi başlayalım o zaman. Bir odaklanalım ve oyunu bitirelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.
Up and away.
Bu arada ben aşağıya çok düşürürüm burada. <laughs> Yavaş. Burada bir yerde can olacaktı. Aha burada var.
Health restored.
Kanka öldüreydin. Tek ataydın. Orta yine gitti. on sekiz canım var.
Concussive out.
Heh.
Kicked off.
Böyle aşağıya atacaksınız da şu ay ölüyorduk. O taret ölüyorduk. Vallahi son anda vurdum. Can lazım. Oh can varmış. Çok mutlu oldum şu an.
Aerial positioning underway. Dispersing.
Şöyle aslında sağ, sağına doğru atıyorum ben bunun da.
A taste of poison.
Hayır. Hayır. Ay ölüyorduk. <laughs> Adamla bir... Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çık çık çık.
Taking off.
Ultimiz geldi. Ah, aşağıya düşürecektim onu ben. Sniper'ımız iyi iyi. Can lazım. Şurada can vardı. Eh iyi, idare eder bir canımız oldu. Kanka girmeyin dar alana, ben yok edebilirim sizi.
Rains from above. No one can hide from my sight.
Ah be. Enti ulti birazcık kötü attım birazcık. Daha dar alan olduğu için aslında orada öyle bir ulti atmıştım ama e, hepsi böyle hedefime girmedi maalesef. Geliyorum. Alın şu ortaya bak, yine gidiyor orta.
Your end is within my reach.
Kanka öleceğim mi? Hah. Öldük ya. Öldük. Adam ultisine bir, bir ben yakalamışım. Bak görüyor musunuz? Bir ben yani. Orta yine gidiyor.
Always more to learn.
Hadi oğlum alalım şu maçı. Hadi hadi hadi. Adam kendini aşağıya attı.
Aerial positioning underway.
Lan senin.
Justice served. Repulsion.
Ha. Ne oluyor lan? Oğlum sen what the... Ama arkadaşlar böyle bir healer yok bu arada ya. Bu ne? Yani hadi oğlum alırız.
The sky's away.
What?
Go. Geliyorum.
Taking to the air. Surrender to my will.
Aldık aldık aldık. Kanka ya. Ya. Ya öyle bir şey yok bu arada yani. Can, can al, can gençti can. Cana ihtiyacım var.
Returning to battle.
E, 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 E.
No one can hide from my
O ölsün arkadaşlar. O ölmesi lazımdı ya. Saçma healer o ya. Hadi oğlum. Aldık. <laughs> Oğlum biraz zor oldu ama aldık yani sonuç. Dur hey. Ha tamam. Biraz zor oldu ama aldık yani. Önemli olan o. Kaç? Hmm, beş defa ölmüşüz. Hey. Şimdi win zamanı. Olmaz.
Much lies in Let us see to it.
Şöyle. Kanka şöyle vursak. Oğlum aşağıya doğru vuruyoruz. Ben oradan atamıyorum. Buradan atıyorum. Enti. Hadi gidelim. Go. beş K damage atmışız. Burada cam var. Burayı unutmayalım.
Aerial positioning underway.
Kanka dur yavaş. Ha, öyle kaçarsın işte.
Concussive out.
Ha, öl. Lan sisteme kaptı. İyi çıktık, iyi çıktık. Ha. Bir de can veriyor çakal ya. Ya gerçekten direğe mi çarptı? <laughs> Direğe çarptı ya. Ama yeter. Şş.
You don't have to thank me.
Şey, e, Sombra yeter yani. Geliyorsun hack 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 hack. Ayıp değil mi kardeşim? Oğlum bir tane şey attım. O da şeye denk geldi. Ah ver bana bunu.
System repaired.
Nice nice. Yine ilk, ilk başta abi.
I don't think so.
Buna ulti atarım arkadaşlar. Çünkü sevmiyorum ya, o karakter saçma.
Always more to learn.
Yorum yapmıyorum. Yani gördünüz. Yapmıyorum. Bir şey demek istemiyorum. Geliyorum sadece.
Taking off. Fire at will.
Ya abi şaka mı ya? Vallahi şaka gibi ya. Bu kasaydı gerçekten saçma hasarı var ya. Bir bomba tuttur, bir kere vur, tamam. Temiz, yeter.
Shake it off.
Değil mi? Doğru.
Increasing altitude.
Ben vallahi buradan damage ve ananı atamadım. Yavaş. Ya abi. <laughs> Alırsın onu, helal. Ya geçtim yani, direkt hiç durmama bile gerek yok.
Okay, my head's in the game. Aerial positioning underway.
Ya yeter yeter, Allah için yeter. Sombra yeter ya. Git şuradan bir. Ya şuradan birini. Ha!
Taking the objective.
İlla bunu bana bastırdılar. Adam var şurada. Yokmuş, tamam. Ay!
I'm on world.
Tracker var ya. Direkt. Oğlum doksan dokuz alak şu maç ya, değil mi? Bunların gelişine şey yapmam lazım. Ben seni sokar mıyım sence orada? Aa, aa düşmedi. Dedim düştü.
Health restored.
Helal helal. Ya yine iyi. Ananı öldürün şunu. Oğlum doksan dokuz doksan dokuz.
Just in case. Oh, I'm gonna shoot them in the locker.
Geliyorum geliyorum. Helal helal. O healer'cı öldüyse.
İyiyiz, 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 iyiyiz.
Securing the objective.
Ya. Aldık mı? Aldık. Uf. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çok çekişmeli bir maçtı, güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bu arada kimi gösterecek? Aa, beni gösteriyor. O zaman biraz durun izleyelim ya. Değil mi? Ondan sonra gidin. Ha, şu içerideki ultim. Ama burada. Nice. Görüşürüz.